Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle çıtı pıtı bir iki şiş örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Şöyle şiş olarak da 3,5 numara misinalı şiş kullanacağım. Modelim çok güzel bir model olacak ve eminim hepiniz çok beğeneceksiniz. Kolay olduğu kadar da hızlı ileri giden bir model olacak. Ben şöyle ilmeklerimi hazırladım hanımlar. Hemen sizlere ilmek sayısından bahsetmek istiyorum. Modelimin ilmek sayıları normal tekli ya da çiftli sayılarda bırakabilirsiniz. Yani herhangi bir sayımız yok. İstediğiniz kadar ilmek atıp modelinize başlayabilirsiniz. Ben şu şekilde ilmeklerimi hazırladım ve alt kısmına hazır tekstil tipi lastik hazırlayarak modele başlayacağım. Hem lastiğimin de bu şekilde nasıl yapıldığını da sizlere göstermiş olacağım. Hemen lastiğimizle modelimize başlayalım. Şimdi hanımlar tekstil tipi lastiğe başlarken yine ben kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Lastik yaparken ne yapıyoruz? Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Bu şekilde ilk sıramızı farklı hiçbir işlem yapmadan bir ters bir düz tamamlıyoruz. Ama şu anda lastiğimizin arka kısmındayız. Yani arkasındayız. İlk sıramızı bu şekilde ön sıraya geçerken bir ters bir düz yaparak tamamlayacağız. Sonra tabii ikinci sırada ön yüzde yapacağımız işlem daha farklı olacak. Genelde hep hazırlayıp bu lastiğin üzerine başlıyorum modellerimi ama görmek isteyen arkadaşlarım da olabilir. Hemen lastiğin yapılışını da size kısaca anlatayım. Şimdi bakın lastiğin ön yüzündeyiz ya, arka tarafta ne yaptık? Bir ters bir düz yaptık. Şimdi burada bir tane düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimi şişime örmeden alıyorum. Ardından ters ilmeğimi yine ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi şişime örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Bu sırada, yani ön sırada yapacağımız işlem sadece bu. Düz ilmekleri şişimize örmeden almak, ters ilmeklerimizi ise normal ters örmek. Ters ilmeğimi normal ters örüyorum. Düzümü şişime örmeden alıyorum.
Tersimi de burada ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle düz ördüm ve tamamladım. Şimdi arka yüze geçtiğimizde ne yapacağız? Bakın ön yüzde yaptığımız işlemi gösterdim. Düz ilmeklerimi örmeden aldım. Ama arka tarafa geçtiğimizde yine ilk birinci sırada yaptığım gibi hiç ilmek ayırmadan ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yani bu sırada bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Lastiğimiz tamamlanana kadar yapacağımız işlem ön yüzde aynı, arka yüzde aynı. Şimdi tersimi de örüyorum, düzümü de örüyorum, tersimi de örüyorum. Şimdi lastiğimizi anladık. Lastiğimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Ama dediğim gibi sizler istediğiniz boyuta gelene kadar lastiğinizi bu şekilde tamamlayacaksınız. Şimdi modelimizin ise birinci sırasından ön yüzünden başlayalım. Modelimizin birinci sırasında ön yüzündeyiz. Birinci sırada bütün ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Birinci sıra ön yüz, bütün ilmeklerimiz düz. Model çok da kolay bir model. Hatta bir farklısını bundan bir önceki videomda paylaşmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Onunla birbirine çok benziyor ama bununla yani bu modelde yaptığımız işlem biraz daha farklı olacak ve ortaya farklı bir görüntü çıkacak. Şimdi ikinci sıra arka yüze geçtiğimde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Her bir ilmeğim ters. Modelimiz 4 sıradan oluşacak. İlk iki sırası bu şekilde. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters. Yani iki sıralık bir zemin hazırlamış oluyoruz. Terslerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine şöyle düz örüyorum. Şimdi üçüncü sıraya geldiğimizde yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Şimdi birinci ve ikinci ilmeğimin ortasına şöyle şişimi taktım. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve burada şişimde kalan ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. Aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimin arasından bu şişimde kalan ilmeğimi düz örüyorum. Aradan bir tane ilmek çıkardım. Şişimde kalan ilmeğimi düz ördüm. Şimdi üçüncü sırada yapacağımız işlem bu şekilde olacak.
Yani bir tane ilmeğimiz burada ne oluyor? 2'ye çıkmış oluyor. Arka sırada bunları yine 1'e düşüreceğiz. İlmek sayımız yine aynı sayısına ulaşacak. Bakın bu şekilde gayet kolay. Aradan ilmeğimi çıkarıyorum şu şekilde. Ve bu şişimde kalan ilmeğimi düz örüyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Dediğim gibi ilmek sayısı da fark etmiyor modelde. Yapacağınız modele uygun ilmeklerinizi hazırlayın. Tek, çift hiç fark etmiyor model. Burayı da düz. Aradan ilmek. Gördüğünüz gibi gayet de hızlı örebiliyorsunuz. İlmek çıkar, ilmek ör, ilmek çıkar, ilmek ör. Yaptığımız işlem sadece bu. Sona geldiğimde yine aynı işlemi yapacağım. Kenar ilmeğimle son ilmeğimin arasından bir ilmek çıkartıyorum ve şişimde kalan ilmeği düz örüp kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Görüntümüz bu şekilde olacak. İlmek sayımız çoğaldı gördüğünüz gibi. Ama hiç model büyümede yapmayacak. O yüzden normal modelinize göre ilmeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi burada ikişerli ikişerli ilmeklerimiz görünüyor. Bakın şu şekilde. Şimdi bu iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ipimi kendimden tarafa alıp ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi düz, yani lastik yapar gibi. Ters, düz, ters. Bakın zaten 2 2, bakın belli oluyor. Ters ördüm, düz örüyorum. Ters ördüm, düz örüyorum. Yani burada dediğim gibi lastik yapar gibi bir ters bir düz. Tersimi ördüm, düzümü örüyorum. Tersimi ördüm, düzümü örüyorum. Tersimi ördüm, düzümü örüyorum. Düzümü ördüm, tersimi ördüm, düzümü ördüm ve tersimi örüyorum. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Ne oldu? İlmek sayılarımız yine aynı sayımıza ulaşmış oldu. Şimdi modelim dediğim gibi yalnızca 4 sıra. Yani ilk iki sıra zaten düz örgülerimizi ördük. Önden düz, arkadan ters. Ondan sonra ilmek çoğaltma işlemi yaptık. Arka tarafa geçtiğimiz zaman da ne yaptık? İlmeklerimizi azalttık. Şimdi burada yine birinci model tamamlandı. İkinci modele başlarken yine bir sıra düz örüyoruz. Ben modeli bir kere daha size anlatayım.
Hem nasıl görünecek onu da bir görmüş olun. İlmekler hangi ilmeğin üzerinde kalacak onu da görmüş olursunuz. Yani daha net bir anlatım olur. Bütün ilmeklerimi burada birinci sırada ne yaptıysam aynısını yapıyorum. Yani ön yüzde ilmeklerimi düz örüyorum. İlerledikçe kendini gösterecek ve çok kibar, çıtı pıtı bir model olacak. Bakın düzümüzü ördüğümüz zaman bu şekilde görünüyor modelimiz. Arka sıraya geçiyoruz. Arka sırada ne yapmıştık? İlmeklerimizi ters örmüştük. Hemen burada tersimizi de tamamlıyorum. Terslerimi de tamamlayayım. Terslerimi öreyim. Üçüncü sıra ön yüzden devam edelim. Tersimi tamamladım arka sırada. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi yine aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve bakın nereden ilmek çıkarmışım burada belli. Birinci ve ikinci ilmeğin arasından ilmeğimi çıkarıyorum. Şişimde kalan ilmeğimi düz örüyorum. Aradan ilmek çıkarıyorum ve düz örüyorum. Yine aradan ilmeğimi çıkartıyorum, düz örüyorum. Yapacağımız işlem bu. Dediğim gibi çok kolay, örmesi de gerçekten çok keyifli. Ben sizin için bir tane parça hazırladım. Onun da birazdan göstereceğim size nasıl göründüğünü. Eminim siz de benimle aynı fikirde olacaksınız. Bebek hırkası, bebek yeleği, isterseniz battaniye, isterseniz yetişkin örgülerinde, atkı, bere, hırka, süveter, yani ne isterseniz bu iki şişle, iki şiş örgü modeliyle istediğiniz projeyi yapabilirsiniz. Kalın iplerinize daha çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü daha kabarcıklı görünür. Yani şuralar, şu kabarcıklar daha güzel görünür. Ama ince ipte de <clears throat> güzel duruyor ama angora tarzı iplerle nasıl durur onu bilemiyorum. Sanırım o iplere gitmez diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar ince ip olursa o kadar bu kabarcıklar küçülür ve pek göze göstermez diye düşünüyorum. Son iki ilmeğimin arasından da ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi burada ne yapacağız? Sırayı nasıl anlayabilirsiniz? Yani tersten mi başladım, düzden mi başladım diye. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın şu aşağıya baktığınız zaman zaten burada ilmeğiniz görünüyor. Bakın düz şekilde. Yani neden başlamışım? Düzden başlamışım. Bakın altında da hemen ters var. Yani lastik yapar gibi.
Bir düz bir ters. Hani ben düzden başladım diye siz de düzden başlamak zorunda değilsiniz. Tersten de başlayabilirsiniz. Yalnız sırayı şaşırmamaya dikkat edin. Kaydırarak da yapabilirsiniz. Onun da çalışmasını yapmayı düşünüyorum. Hani mesela diyelim ki alt sırada düzle başladınız. Bir üst sırada tersle de başlayabilir. Modeli kaydırmada yapabilirsiniz. O şekilde de güzel durur. Ben hatta onun da çalışmasını yapıp onun için de bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama gerçekten güzel bir model olacak. Farklı renkte de çalıştım. Onu da sizlerle hemen paylaşacağım. Bakın ikinci modelimi de üzerine kurduğumda ne kadar güzel, kibar bir görüntü oluşturuyor. Hemen şimdi lafı daha fazla ben uzatmayayım. Sizler için hazırladığım parçamı da göstereyim. Şöyle krem rengi bir iple çalıştım. Bakın ilerleyince ne kadar güzel görünüyor. Çıtı pıtı. Hızlı da ileri gidiyor gördüğünüz gibi. Kayma herhangi bir şey de yapmıyor. Dediğim gibi sizler bunu ben paylaşmadan önce de yapabilirsiniz. Yani bunları tersleri düzü tam tersi sıralarda yapıp bu şekilde kaydırmada yapabilirsiniz. O zaman ne olur? Modeliniz şöyle aralarda kalmış olur. Daha böyle dolu dolu görünür diye düşünüyorum. Dediğim gibi onun da çalışmasını yapıp sizlerle paylaşacağım inşallah. Arka yüzü de bu şekilde gayet temiz bir model. Bunun da altına yine tekstil tipi lastiğimi kullandım. Gerçekten bunun altına da yakıştı. Ha şöyle lastik de yapmayabilirsiniz. Bir iki sıra haroşa yaparsınız. Onun üzerine de modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.